Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içindeki elmas şanslı kalpleri inceleyeceğiz. Evet. Yani bunun olayını söyleyeyim. Normal kalp gibi bu gençler, bunun çalışma masasından yapmamıza gerek yok. Birazcık şansa dayalı, hasar yedikçe başımıza elmaslarla ilgili çok garip şeyler gelecek. Tabi videoya geçmeden önce gençler yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Bir adet like butonuna basmanız lazım. Ondan sonra abone olun ve sonra da bana like ver, bana like ver. Bir kalbim var benim, kalbim. Mavi mavi kalbim var. Mavi mavi kalbim var da benim yeşil yeşil kurbam da vardı. O nerede? Bırak bırak.
Beni görebilin mi? Dur!
Neredesin sen?
Dur!
Tam olarak nerede? Şuralarda bir yerde değil mi? <laughs> Görüyorum oğlum.
Tamam.
Enayi misin sen? Ha?
Görünüyor muydu buradan?
Enayi misin sen?
Vallahi kamufle olmadım mı lan? Atın kafası.
Kanka şöyle bak, böyle kamufle oluyorsun. Seyret. Sen kamufle olmayı bilmiyorsun. Bak. Görüyor musun? Ayaklarım gözüküyor sadece.
Johnny oraya girdikten sonra... <laughs>
Bak bak bak, görüyor musun? Kamufle böyle olunur.
Aynadan git. Aynadan git bakayım.
Aynadan gideyim zaten.
<laughs>
Gel gel gel. Şimdi Johnny, sen olayımızı, hikayemizi biliyor musun? Elmastan kalplerimiz var ve bunlar hasar yedikçe şöyle bir test ediyoruz.
Anam! Bu ne lan?
Kanka dur kanka.
At kafası basayım.
Bence bak bir şey diyeyim mi? Biz bunları daha önce test etmedik mi Johnny? Bir düğmeye bas. Allah Allah.
Oo, beleş.
La bu güzel.
Kaç tane geldi? Lama güzel lan.
<laughs> Vallahi la o, aa.
<laughs>
Gençler şu an hayatımın şokunu yaşıyorum çünkü bir yandan bastığımız hiçbir düğme adam olmamıştı. Ne oluyor?
Anam!
Ana cızbız cızbız elmas. Bak elması kızartıyorlar. Tak bir tokat.
Ateş böceği müsün?
Allah!
Ne oluyor lan?
Bir şey geldi. Ah, ah, hasar yiyoruz.
Lan!
Aa, Ender Diamond diye bir şey geldi Burak. Ender Diamond.
Atın kafası neyin var? Neyin var?
Neyim var göstereyim.
Bak şimdi.
Hop bir tane bundan attık yere.
Göster.
Oo.
Ne lan bu?
Kanka ne olduğunu bilmiyorum da.
Hop beleş.
Neyse sen hayırdır bir çakallık peşin.
Allah. Yok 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 yok.
Nasıl kıracağım, hepsini aldım. Kaçıyorum. Kanka bir şey buldum ben. Bekle dur dur dur, neler bulduğumuza bakalım. Gençler hasar yedikçe böyle eşyalar meşyalar buluyoruz. Sen bir şey buldun. İçeceğe benziyor. İçeceğe. İç bakayım içeceğe.
Haydi afiyet olsun.
Burak.
At kafası. Ben şu an çok güçlüyüm. İzle.
Oha!
<laughs>
Lan! Oğlum bırak köyü. Çok farklı bir yerde doğdum. Koçu bana yardım et. Aa geri geldim.
Al.
Tamam tamam dur. <laughs> Burak dokunma, ben bir yatak alayım kanka. Yatak almayayım dur, yatağa dokunmam lazım.
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok, alabilirsin.
Kanka sen neyle vurdun bana? Benim her şeyim gitti.
At kafası. Bende kuvvet 8 var. Hayır.
<laughs> Burak seni çok seviyorum. O yüzden bak seni elmaslar eşliğinde uğurluyorum.
At kafası sana bir şey değil mi? İzle izle. Bekle. Sana bir taktik göstereceğim.
Sen oradan hayatta kurtulamazsın.
Ben buradan kaçarım. Ben buradan kaçarım.
Hayır kaçamazsın. Hayır kaçamazsın. Aha bende diamond stick var.
Bu dediğini unutma. Bu dediğini unutma. Birazdan daha tehlikeli bir şekilde geri döneceğim. Bekle.
Oy bu ne? Bütün özelliklerim oldu. Çok kafam karıştı ama. Aha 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 aha. Bak şuna. Ah! Lan! Hayır. <laughs> Bırak. Hasar üstüne hasar yiyorsun. Oğlum. Allah.
Johnny!
O ben hasar yemiyorum.
Zeng. Hop bir oradayım bir buradayım.
<laughs> <laughs> Bir orada bir burada Burak. Yanlış yerdesin ama. Kanka ne diyeceğim? Ender Pearl'ün düştüğü yerden sana tokat atıp geri çukura düşürecektim de. Şeyi çok beceremedim. Üstüne bir blok geldi. Yani benim vurmamın pek bir anlamı kalmadı. Ben şuradan şöyle bir tane hop yatak.
Ya sen nasıl bir atın kafasısın? Hop! Sana pusu kurdum. Aa, kuramadım.
Nereye vurayım lan? <laughs> Neyse ben kaçayım. Oo, benim elmas setim falan var.
Oh.
Kanka şimdi dur bir dur bir şey Sen oğlum.
Uy! Aa! Ya ben ama benim kaderim bu mu atın kafası? Uy, ne oldu be?
<laughs> Burak acı üstüne acı çekiyor. Bana ne kadar benziyor. <clears throat> Neyse.
Çile çektim.
Şey diyeceğim. Neydi? Kanka benim bahsettiğim düğme buydu. Bak demin düğmeye bastık, kafana yıldırımlar mıldırımlar indi. İşte ben bundan bahsediyordum. Normalde olması gereken bu. Değil mi Diamond Wolf? Mesela kanka bu benim köpeğim mi?
Johnny Diamond Wolf ne abi? Aa, yerleri şey yapıyor.
Ay yok. Biri senin biri benim köpeğim. Burak. Şş, ne yapalım ne yapalım? Burak dur. Bana vurma bana vurma bana vurma. Bekle.
Tamam vurmayayım, vurmayayım.
Kaldır onu ayağa, köpeğe vur. Benim köpeğe vur.
Kalk lan.
Aha aha.
<laughs> Benimki döver, benimki döver, benimki döveyim.
Fight leader.
Vallahi döveyim, seninki kaçıyor bak.
Kanka. <laughs> Ufaktan bir yardım etmem gerekiyordu. Bak bana vuruyor bak.
Aa! Ama vallahi sana bir şey değil mi?
<laughs>
Bak artık kafasını çıkar ne olur.
Johnny senin kaderin bu.
Ne olur. Ne olur.
Tamam. Kanka acil durum yardım ışınlanması. Ya da senin köpeği yardıma gönderiyorum.
Benim köpek Johnny olmaz.
Bak geldi. Aha.
Johnny o.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu bana bakıyor lan. Bu benim köpeğimmiş galiba.
At kazı emelci.
Ne? Ne yaptın lan? Demin oradaydın. Oo.
Emelci yaptım, görmedin mi?
Yok vallahi görmedim.
Beni yukarı ışınlandırdı. Tek güneşten düştüm, güneşten be.
Hadi canım.
Yemin edeyim.
<laughs> İyi iyi, bu sefer hazırlıklısın. Blon var mı, vereyim mi?
Ver. Çıkamayayım.
Şş, Burak çok garip bir şey yapacağım. Bak şimdi seyret.
Ya.
<laughs> Bir de sana vurdum ya. Şimdi benim köpek de sana saldıracak. Dino?
Johnny vallahi sen ne yapmayı? Sen niye bana çile çektirmeye çalışıyorsun?
Oğlum bu Dino. Bu Dino benim köpeğim. Niye sana saldırmadı?
Aa bir şey geldi lan.
Aa, Diamond Villager.
Az dur lan abi.
Allah Allah Allah. Johnny. Johnny. Oğlum çok bir şey diyeceğim. Burak bunu böyle öyle. Kanka çarşı pazar karıştı.
Atın kafası ne oldu? Atın kafası yapma artık.
Kanka bir gelsene yukarı, biz adam akıllı bunu düzgünce şey yapalım. Kanka bu sefer ben yapmadım. Bu sefer ben yapmadım.
Anam anam.
Burak gel gel gel. Bunu insan gibi kullanmalıyız. Çok fazla aynı anda hasar yiyince sonumuz hep aynı oluyor.
Ben kullanamam ki sen gibi. Sen de kullanamazsın. Sen at kafasını, ben de bir kurbayım.
Niye hep hayvansal esprilere maruz kalıyorum? <laughs> Gel buraya. <laughs> Kanka bak çok güzel şeyler gördüm demin. Böyle elmaslı falan altın elmalar gördüm.
Vurma.
Bir test edebilir miyiz onları? Elmas elmas elmas.
Tamam sıra sıra Johnny.
Aynen ama kanka sıramız Johnny, Johnny, Johnny.
Sıra sıra. Ne yapayım?
Benim sıra birazcık kaçtı, ben 50 kere... Aa, ölmedim lan.
Atgöz dur, seni kurtaracağım. Şu Diamond Watch senin mi?
Burak ölmedim de. <laughs> Burak iyi hallerde değilim. Yardımına ihtiyacım var.
Johnny yardımcı olayım hemen. Çık oradan çık. Çıkarsın. Çıksana lan.
Kanka yüzemeyeyim, yüzemeyeyim. Bloğun içindeyim çünkü.
Bekle şöyle yapacağım dur. Johnny al bunu al bunu.
Ne o? Ne o? Ne o?
Bir dakika dur ben içeyim. Sağ vermekten vazgeçtim.
<laughs> Aa dur dur dur.
<laughs>
Elma var. Ulan sen var ya. Bu şey gibi. Neydi onun adı? Hani böyle dondurma almış da arkadaşına bir ısırık al diyorsun ama vermeyeceğim diyor sonra.
Johnny al bir ısırık al.
Ver oğlum. Johnny'e çıkamıyoruz buradan ha. Haberin olsun.
Johnny bekle bekle ben seni çıkaracağım. Bana güvenin mi?
Aha bir şey geldi. Oğlum benim envanter full elmas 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 elmas. Kanka bu iksiri içiyorum o zaman. Kanka şuradan kazman kazman yok.
Bana vurursan olmaz. Bana vurursan olmaz ama olmaz.
Pardon pardon.
<laughs> Olmaz.
Kanka keşke kendime de vurabilsem oğlum, kaldım burada. Yeter ulan yeter. Geldim kanka, TP atıp.
Johnny
Koş.
o zaman dövüş zaman.
Koş. Koş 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 koş.
<laughs>
Yani oğlum benim spawn point'im doğru yerdeydi Burak, gel TP at bana, TP at. Oğlum bir elma yemek istiyordum yani, bu kadar mı zordu?
Sınk sınk. Hop.
Aa sen elmas set elmas set elmas set hayırdır kardeş?
Bir elmayı yemedin mi lan?
Kanka bir saniye.
Johnny gel sana bir şamar atayım.
Kanka bak biz yan yanayken bu işi çok iyi kıvıramıyoruz. Bir uzak dur benden.
Hayır hayır olmaz.
Vallahi bir uzak dur kanka.
Olmaz.
Ben kendi çapımda. Sen de şu karşımda.
Tamam.
Görelim kime ne çıkıyor.
Kurbağa abi de. Kurbağalar dünya yönesin.
Tamam kanka, yönetir bir gün, hadi hadi. Şöyle bastım. Aa. Allah!
<laughs>
Aa bak gene tuzak geldi kanka, böyle bir şans olmaz ama bir daha yeni tuzak geldi. Tamam bir tane elmas pantolon. Kanka şu elmadan yemek istiyorum.
Bak sen böyle adam olmayacaksın. Sana böyle bir şamar atmak.
Allah o ne?
Uy!
O ne elindeki?
Johnny bir dakika ne diyor? Resistance hands.
Bakayım.
Dur bekle bekle.
Neymiş bu? Sağ tıklayınca bir şey olmuyor kanka.
Ben de deneme.
Biraz hızlı vuruyormuş.
Shift saatlik falan yap. Shift saatlik falan yap belki. Belki.
Aa, dur dur dur. Lucky Villager çıktı.
Şuna bakalım.
Bekle. Kanka bak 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 bir şey veriyor. Mr. Diamond ödül. Kanka mistik ödül veriyordu oğlum.
Kaç tane vereyim?
Zincirleme komut bloğu işte. 30 tane havuç. Dur. Dur dur çok basit yakalayacağız. Ya 30 tane havuç lazım kanka. Var mı bu köyde kemik tozumuz falan var mı?
Hatta ben sana bir şamar atsam çıkartırız ona.
Kanka benden nasıl havuç çıksın? Al sana havuç.
Oo.
Al köylü de gitti. Hayırlı olsun. <laughs> Gel kanka gel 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 gel. Hop bir tokat. Allah. Sıra sende, sıra sende. Bildiğin şey yapıyoruz. Sırayla tokat atıyoruz birbirimize. Vur oğlum. Kanka sağlık arttırma geldi. Çok da önemli değil. Ne geldi? Ne geldi? Sen bir konuşmuyorsun bak. Sen bir konuşmuyorsun.
Johnny bir dakika bir şey gelmedi.
Burak bu eğim ne? Burak Burak Burak.
Lan dur orayı.
<laughs> Burak.
Rezil oldum. Buraya gel. Atı kafalık yapma bak adam gibi.
Sonunda. Ah, ah.
Tamam ya da aşağı işte.
Oh kapattım. Kanka öldüm ya. Hadi be. <laughs> Yemedi.
Uy, sağlık arttırma.
Gençler bu arada bir saniye dur. Burak konuyu geçiştirmeye çalışıyor. 5 kere falan vuramadı bana <laughs> yanındayken.
5 değil lan bir 10-15 <laughs> Ama <laughs> çaktırmamız lazım.
Acıdı. Eyvah kanka. <laughs> Pardon. Pardon tamam. Chat aramızda canım yani.
Evet evet aramızda.
Ne yapıyorsun Johnny?
Vur bakayım. Şuraya vursana.
Ama tamam. Evet, niye böyle bir fight verdik ki? Her şeyden elmas çıkıyor.
Vur bakayım şuraya. Vur bir şamar at be.
Sıra sende, sıra sende. Vur Johnny. Hop.
Az dön. Ben seni sandığa sokacağım. <laughs> Dön lan.
<laughs> Dur şöyle kanka, dur elimi klavyeden mouse'tan çekeyim de. Hani zor vuruyorsun ya sonra.
Bak bu saygısızlık ne böyle?
<laughs>
Anam! Lan neredesin?
Biri MLG mi demişti? Biri MLG demişti ya. Biz çimenin üstüne yapıyoruz kardeşim.
Ama çok çok iyi değil mi? Bak ben de yaptım ama aynısını.
Bak çimenin üstüne ama adaş dedim.
Niye böyle yapayım?
Genelde o tokatları o atıyor bana ama.
<laughs> Ateşe bir şamarı patlatalım.
Kanka kurtulabilecek miyim? Kurtulabilecek miyim? Kurtulabilecek miyim? Kurtulabilecek miyim? Kurtulabilecek miyim? Kurtulamayacağım. Daha da nasılsınız?
Atkavaz dur, ben seni kurtaracağım orada.
Harbi kurtarır mısın lan?
Bana güvenin. Kurtarırım.
Vallahi kurtardı lan.
Kurtuldun mu? Ya bu ama bu ayıptır.
Johnny?
Ben nasıl kurtulacağım?
Kanka bekle, ben de seni kurtaracağım.
Johnny! Johnny!
Kanka
Allah istersin beni öldürdün ya. <laughs>
bana örsün de herhalde biraz. Kanka ben garip bir silah buldum oğlum, bildiğin elmas silah. Johnny Johnny Johnny. Burak nerede Johnny? Onun adı Kukla.
Johnny!
Kukla kurbağa burada. Oha kafiye yaptım lan.
Evet lan çok saçma. Oo, Atkavaz ben zayıflamışım lan.
Kanka bakayım. Bakayım. Yok lan aynısın. Kafan hiç hep boştu.
Lan zayıflamışım ya. Hayır. Bak. <laughs>
<laughs> Kanka dur bekle. Hemen şöyle bir. Kanka. Al Allah şunları galiba. Al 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 al.
Çünkü ihtiyacım yoktu ki sana bir şamar alsam çıkartayım zaten. Bak. Bütün şeyler çıktı.
Allah Allah.
O ne lan?
Oo. Vallahi ben de çıkarttım. Neyse. Oo, elmas ateş topu atıyorum.
Anam! Lan oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Oha sen niye o kadar hızlandın? Kanka hasar yiyince herhalde şey oldun.
Ya atın kafası ya. Ya atın kafası bana ne yaptın ya? Heh tamam.
Dur dur düzeldin kanka. Senin hasar yediğin yerlerden de ben de eşya topluyorum. Çok teşekkür ederim. Sen bir... Evet, tamam.
I'm the fastest man alive.
Burak bir şey deneyeceğiz. Burak bir şey deneyeceğiz. Sabit dur. Sabit dur ve full tıkla. Bakalım bana geri atabiliyor musun bunu? Bekle. Domuzcuk çekil önümden. Hazır mısın?
Evet.
Bak tıkla ama sürekli. Kanka yok, biraz daha hızlı olmak lazım.
Ya ama oy.
Tamam tamam, kurtardım kurtardım kurtardım. Sakin ol. Sakin ol. Neyse Johnny.
Bir daha bir daha at.
Vallahi kanka herhalde çıkartabileceğimiz çoğu şeyi çıkarttık. Evet bayağı şey çıkarttık ve genel olarak evet aynı tuzaklara düşüp duruyoruz gençler. Bir tane de silahımız, bir tane de baltamız çıktı ekstradan. Şu elma ne iş yarıyor? Sen yedin değil mi o elmadan?
Elma hangi elma?
O şey mavi elma. Var ya.
Mavi elma yemedim.
Yemedin mi? Aa o zaman gel.
Vallahi.
Ya kanka bekle, hemen şu elmadan da çıkartalım.
Şu yeni mi?
Başka zaten herhangi bir farklı bir şey yok. Dur bakayım. Johnny bırak, vur bana.
Vur be.
Vur vur, sen bana vur. Johnny.
Oo çıktı. Çıktı. Tamam gel.
<laughs> Eyvallah ya. Bir bedel ödendi kanka o elma yenmek için.
<laughs> Evet.
Ver bakayım.
<laughs> Al.
Azıcık, azıcık koşturalım. Bir bunu denemedik.
Al iki tane attım.
Demin ben bunu 3-5 kere yiyecektim. Burak o kadar çok vurdu ki bana.
Ay pardon.
Kanka senin kafana düşüyordu.
Pardon.
Beni ilgilendirmiyor.
<laughs>
O kadar çok vurdu etti ki bana. Şey oldum ya. Allah Allah. Johnny ben acıktım. Senin tuzağın oradayım. İlk elmamı yedim.
Şöyle benim de.
Evet kanka elma. Ay elma çok tehlikeliymiş, evet. Gerek de yok.
Ötekini de ben yedim.
<laughs> Ne çıktı ne çıktı ne çıktı?
Valla sağlık arttırma verdi.
Dino saldır oğlum. Helal olsun lan Diamond Wolf.
Oğlum Dino deyince ben niye saldırdım?
Neyse. <laughs> Kanka var demek ki içinde bir istek, bir özlem, ne bileyim artık.
<laughs> Bak işte bak.
<laughs> Neyse gençler.
Sen eğiteceğim seni.
Videomuz bu kadardı. Burak'ın kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yerme ben.